Su gidiyor.
Evet.
Su buz gibi su.
Birol'un ve bizim kunduz maceramız başlamıştır. Buz gibi akan dere.
Oo.
<laughs> Nasıl?
Derin dondurucu gibi vallahi.
<laughs> Al karpuzu koy içine.
Derin dondurucu. Oo.
<laughs> Karşıya geçin.
Vallahi ben çarptı dondurucu.
Kunduz
Kunduz Yaylası, Kunduz Deresi.
yaylası.
Ee, evet.
Alabildiğine yeşil.
Piknik alanı.
Dümdüz. Aa, odun toplayıp gelenler var.
Türkiye'nin en güzel yeri.
Re- Recep Bey odun toplamış geliyor. Birol Bey de dereye girmiş.
Birazdan balıklama atlıyoruz buraya. Ama bu ne lan bu var ya.
<laughs>
Adamın nefesini keser bu. Kur'an çarptı nefesini keser.
Evet, babam da geliyor suya girmeye. Baba gazeteyi de getiriyorsun.
Sadece e, sadece ayı Kastamonu'da yok. Bizim de çok var.
Benim tabanca, bu benim tabancanın mermisi.
<laughs> Ha,
Görebilirsiniz.
bak.
Wow.
Çok güzel. Yeşillik her yer.
Buzhane, buzhane. Vallahi buzhane.
Baba ayakkabınla girme. Heh.
Oo. Var tabii ya. Oo. Eğer on dakika eğer